Salih Bey, benim oğlum Afrika sardunyası seti kullandım oğlu için. Oğlum sürekli terliyor. Nefes almakta zorlanıyordu. Hastaneye her gittiğimde hava bağlıyorlardı. Alerjik astım olduğunu söylediler. Hatta evde her yirmi dakika hava bağlıyorduk. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Çocuğa her yirmi dakikada bir oksijen makinesi almışlar, hava bağlıyorlarmış. Nefes darlığı çekiyor. Alerjik astımı varmış. Vay. İbrahim hocama tanışıp görüştüğümüzde bize Afrika sardunyası seti üç defa kullanmamızı söyledi. Birinci seti bitirip doktora gittiğimizde akciğerde film çekildiğinde, çekildiğinde geçmez diyen doktor gerilemiş olduğunu söyledi. Birinci sette. İkinci seti bitirdiğimizde artık oğlumun hiçbir rahatsızlığı kalmamıştı. Çağımızın Lokman Hekimi İbrahim Hoca ekibinden Allah razı olsun. Çağımızın Lokman Hekimi. Birinci sette rahatlamış, ikinci sette hiçbir şey kalmamış. Üçüncü sette kullanmasına gerek kalmamış ama bana göre kullanmasına fayda var. Yine de iki ay, üç ay. yirmi dakikada bir oksijen makinesine bağlanan çocuktan bahsediyoruz. Allah sağlık sıhhat versin. Çok kötü. Şimdi benim dört numara Muhammed Şamil oğlum pseudo kruba yakalanmış. Yani boğmacanın tersi. Boğmacada nefes alamaz. Pseudo krup gırtlak kapağı iltihaplanması, larenjit. Öyle bir şey yani. Çok nadir olan bir şey. Pseudo krupa yakalanmış. Nefes veremiyor çocuk. Bazıları boğmacada nefes alamaz. Bunda nefes veremez. Kucağıma alıyorum, gezdiriyorum, gezdiriyorum. Sinirlenirse daha kötü oluyor. Bağırıyor, çağırıyor, nefesini. Gezdiriyorum, bir hanım gezdiriyor, bir ben gezdiriyorum, bir hanım, bir çocuk sabahlara kadar. Doktora götürdüm. Dedim ki çocuk doktorum, inhalasyon yapak, inhalasyon yapak. İyi hadi yapak. Çocuk doktor görünce daha çok bağırmaya, daha kötü oldu. Dedim ki doktor görmek istemiyor. Küçükken hastanede yattığı için. E ne olacak? İlacı verin, ben evde yapayım inhalasyonu. Dedi ki ilaç yok. Ne var ya dedim. Su ne? Tuzlu su. Yani tuzlu suyla mı inhalasyon yapacaksın? Hepsi bu mu? Evet bu. Viral enfeksiyonlara ilaç yok. Virüs bu. Virüse karşı ilaç yok. Bakteriye karşı. Bu bakteri değil. Viral bir enfeksiyon. Ne yapacağız dedim? Tuzlu suyla inhalasyon. Evde tuz da var. Su da var. Ateş de var. Ocak da var. Ben buraya niye geldim ki dedim. Gelmene gerek yoktu ki dedi. İyi dedim. Eve gittim. İnhalasyon yaptım. Çocuk rahatladı biraz.
Ama sabaha kadar uyumadım. Ben bunu çözeceğim. Doktorlar üç yıl beş yıl böyle gidebilir diyor. üç yıl beş yıl böyle gider olur mu? Ben çözerim dedim. Sabah namazını kıldım ve gördüm. Afrika. Buna da iyi geliyormuş. Kullandık, bitti gitti. Hatta benim komşum P K K'lı bir terörist. Adam esrar, eroin böyle işlerle uğraşırmış. Çocuğu, onun çocuğu da yakalanmış pseudo gruba. Geldi hanımı, bizim hanıma demiş ki konuşmuyor, görüşmüyoruz. Bizim çocuk da sizin çocuk gibi hastalandı. Yardımcı olabilir mi kocan dedi. Tamam dedik. Afrika sardunyası. A, at, şeyden, eczaneden alsın kullansın dedim. Kullandılar, bir haftada geçti. Bir iki hafta sonra adam, aile kayboldu. Polis geldi. Dedi ki burada bir aile vardı. Evet vardı. O aile nerede? Nerede ne bileyim ben. Konuşmuyorum, görüşmüyorum ki zaten. Ne bileyim. Terörist. Dedi ki bunlar esrar eroinle uğraşıyordu. Uzun zamandır takipteydik. E ne oldu? Kaçmışlar. Nereye? <clears throat> Danimarka. Cehennem olup gitsinler. Evet. Bir teröristin çocuğunu bile tedavi ettik. Çocuğun suçu yok burada tabii. Ama anası babası onu da kendileri gibi yetiştirecek. Allah yardım etsin bu memlekete. Evet. yirmi dakikada bir makineye bağlanan çocuk birinci sette rahatlıyor. İkinci sette doktoru diyor ki hiçbir şey yok. Bu kadar basit bizim için.